Tecimm Elektronik'ten herkese merhaba. Bugün sizlere P115 şifrematik cihazımız ile akıllı kilit bağlantısı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bir önceki videomuzda akıllı kilit güç kaynağı bağlantısı nasıl yapılır bunu göstermiştik. O videomuzu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bu bağlantı artı tetikli Tecimm marka kilidimiz için geçerlidir. Eğer sizin eksi tetikli bir cihazınız varsa ona göre bağlantı yapmanız gerekebilir. Öncelikle şifrematik cihazındaki uçları tespit etmemiz gerekiyor. Akıllı kilide bağlarken 4 adet uç yeterli oluyor. 12 volt besleme uçları ve röle kontak uçları. Bu uçların renkleri cihazdan cihaza değişiklik gösterebilir. Bizim cihazımız için besleme uçları kırmızı ve siyah uçlar. Röle kontak uçları ise mavi ve mor kablolar. Bu renkteki kablolar aynı şekilde P115, P110, P52, P54, P211 ve P210 cihazlarında da geçerlidir. Siz de kendi cihazınızdaki röle kontak uçlarını bulmak için COM ve NO girişlerine bakabilirsiniz. Şimdi röle kontak uçlarından COM ucuna kırmızı ve mor uçlarımızı paralel şekilde bağlıyoruz. Kırmızı ve mor uçlarımızı bağladıktan sonra akıllı kilidimizden gelen kırmızı uca da paralel şekilde bağlıyoruz. Paralel bir şekilde kablolarımızı bağladıktan sonra güç kaynağımızın artı kırmızı renkle belirtilmiş çıkışına kablolarımızı bağlıyoruz. Sonrasında akıllı kilidimizin siyah ucu ve şifre ünitesinin siyah ucunu paralel bir şekilde bağlıyoruz. Bağladıktan sonra güç kaynağımızda eksi siyah renkle belirtilmiş çıkışa bağlıyoruz. Son olarak şifre ünitesinin mavi ucu ile akıllı kilidimizdeki sarı renkli kabloyu paralel bir şekilde bağlıyoruz. Ve güç kaynağı üzerinde sarı renkli belirtilmiş tetik girişine bağlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi düzeneğimiz şu an çalışır halde. Biz önceden şifrematik cihazımızın şifresini 1357 olarak belirlemiştik. Şu an kilidimiz kilitli durumda. Tekrar şifremizi beraber deniyoruz. Gördüğünüz gibi kilidime tetik vererek kilidimin açılmasını sağlıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.